Herkese herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün soru cevap videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoya son demiştim. Şimdi soru cevap çekeceğim. Bütün sorularımı öğreneceksiniz. İlk olarak başlayalım. Direkt zaten az var, çok az var, üç tane var. Birisi yazmış, e, hatta üç kişi yazmış. Kanalı hakikaten yani sınırsız bıraktım mı? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Söylemeyi unuttum size. Ben kanalı sınırsız bırakmadım. Ama nasıl? Arada sırada bir iki ayda bir video atacağım. Hani böyle mesela Hulk kimdir? Mesela Iron Man kimdir? Thanos kimdir? Öyle işte videolar atacağım. Ama arkadaşlar dediğim gibi bir iki ayda bir atacağım. Sıkıntı çıkmazsa bir iki ayda bir, sıkıntı çıkarsa beş ayda bir video atacağım. Ee, bak yine sizin için bırakmadım. Bu en büyük cevabımın sorusu bu. İkinci soruya geçelim. En sevdiğim süper kahraman ne demiş Efe Yurdacan. Arkadaşlar benim en sevdiğim süper kahraman bu. Ee, iki bin on dokuz Hulk. Arkadaşlar bu Hulk'u da anlatayım hemen soru cevapta çünkü soru geldi. Avengers Endgame'de Hulk kendini gamma radyosununla Bruce Banner'la Hulk kendisi birleştiriyor ve bu Hulk ortaya çıkıyor Banner'ın simasıyla. Çok sevdim ben bunu. Zaten bu benim favorim. Bayağı da güzel duruyor. Evet arkadaşlar, soru cevap videosunun sonuna geldik. İki tane önemli şeyi cevapladım. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ne YouTube'u sizin için yani çok dediniz. Yorumlara baktım. Bırakma lütfen falan, bırakma. Arkadaşlar bırakmadım sizin için ama arkadaşlar sıkıntı çıkmazsa bir iki ayda bir kimdir videosu. Eğer sıkıntı çıkarsa da beş ayda bir falan gelecek. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Canlarımsınız.